Ahmet, Mehmet, Ayşe, Hande, Akbanklı, Akbanklı. Herkesin alın teri yıllardır onda saklı. Binlerce bankacının aklı, parlak aklı. 65 yıldır burada Akbank'ta, burada saklı. Akbanklı hep farklı. Bu da Akbank'ın farkı. Akbanklı hep farklı. Bu da Akbank'ın farkı. Akbanklı hep farklı.
Konuşun şunu ya.
Git başımdan, hep aynı şey yapıyorsun.
Öyle mi? Teniste gofretimi yerken iyiydi ama. Göster şunu. Gofretimi yemeseydin parasını ödersin. Göster şunu. Göster şunu. Öğretmen gibi bakacak. Ya hadi hadi.
Vermeyeceğim.
Neden ya? Aç şunu ya. Senin yüzünden kız sınıfta kalacağım. Öğretmenden ceza alacağım ya.
Çalışsaydın ne yapayım? Ver. Vermeyeceğim.
Ahmet, Mehmet, Ayşe, Hande, Akbanklı, Akbanklı. Herkesin alın teri yıllardır onda saklı. Binlerce bankacının aklı, parlak aklı. 65 yıldır burada Akbank'ta, burada saklı. Akbanklı hep farklı. Bu da Akbank'ın farkı. Akbanklı hep farklı. Bu da Akbank'ın farkı. Akbanklı hep farklı. Akbanklı hep farklı. Bu da Akbank'ın farkı. Akbanklı hep farklı. Bu da Akbank'ın farkı. Akbanklı hep farklı.